Yapmayacağız yani. Evet, bu uğraşın altyapı yenileniyor.
Başkanım saygılar.
Yenileyeceğiz inşallah. Allah razı olsun. Ha. Bizim İstiklal Üniversitesi'nin rektörü var. İsmail Bakan.
He.
O da dokuz evinde.
Öyle mi?
Aha. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Ne var yok.
Selamünaleyküm.
Allah iyilik versin. Çok şükür güzel ya. Evet. Ne yedik ne içecek. Şimdi yok.
Şimdi bak der ki başımız ağrımaz.
Allah iyilik versin. Allah razı olsun. Selamünaleyküm.
Başkanım hoş geldiniz.
Elinize sağlık arkadaşlar. Allah kolaylık versin.
Selamünaleyküm.
Sağ olun başkanım, nasılsınız?
İyi çalış. Şükür çalışıyoruz, dolaşıyoruz.
Allah gücümüzü arttırsın.
Dua ve destek bekliyoruz Cumhur İttifakı olarak sizlerden.
İnşallah. İnşallah.
Şu depremin yaralarını inşallah kısa zamanda saracağız.
İnşallah başkanım. Emeklerimiz boş çıkmasın yeter.
Amin.
Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Bize bir diyeceğiniz var mı?
Saygı duyarız. İşlerimiz rast gitsin.
Saygılar duyuyoruz.
Abi sizin de inşallah.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Hadi görüşmek üzere.
Hepimizden razı olsun.
Hayırlı işler diliyorum.